Canlar, bugün sizinle sekizinci sınıf birinci ünitesini işleyeceğiz. Yazıya, sınava hazırlık için. Şimdi ilk önce kavramları görelim. Sömürgecilik neydi? Sömürgecilik güçlü devletlerin kendisinden daha güçsüz ama yeraltı ve yerüstü zenginlikleri güçlü olan devletleri sömürmesiydi. Biz buna sömürgecilik diyorduk. Bu zenginlikleri alıyorlardı. Sonra azınlık diye bir kavramımız vardı. Azınlık neydi? Osmanlı Devleti içerisinde yaşıyor. Türk değil, Müslüman değil, sayısı Osmanlı'ya göre az olan milletlere azınlık deniyordu. Kimdi bunlar? İşte Yunan, Bulgar, Ermeni, bunlar birer azınlıktı. Sonra meşrutiyet dediğimiz bir kavramımız vardı. Neydi meşrutiyet? Meşrutiyet padişah var. Padişahın yanında bir tane de meclis var. Biz buna meşrutiyet diyoruz. Sonra duyunu umumiye, duyunu umumiye diye bir kavramımız vardı. Kitaplarınıza geçiyor. Kitabınızın ilk sayfasında bunlar olduğu için bunları veriyorum. Duyunu umumiye, Osmanlı Devleti yabancı devletlerden aldığı borçları ödeyememişti. Bu borçları ödeyemeyince yabancı devletler Osmanlı toprağında banka açtılar. Bizim vergilerimiz daha bizim bankalarımıza girmeden bu yabancı devletlerin bankasına gidiyordu. İşte biz buna genel borçlar idaresi, genel borçlar bankası diyorduk. Sonra Kanuni Esasi vardı. Kanuni Esasi Osmanlı Devleti'nin ya da Türk tarihinin ilk anayasasıydı. Sonra dogmatik düşünce dediğimiz bir kavramımız vardı. Dogmatik düşünceye söylediğinizi duyar gibiyim. Evet, dogmatik düşünce kilisenin dar görüşü demek idi sevgili öğrencilerim. Şimdi kitabınızın ilk konusu diyor ki Uyanan Avrupa. Şimdi biz dedik ki dogmatik düşünce kilisenin dar görüşüdür ve Avrupa'da bu hakimdir. Daha sonra Avrupa'da coğrafi keşifler oldu. Yeni yerler keşfedildi. Rönesans oldu. Akıl bilim ön plana çıktı. Rönesans yeniden doğuş demektir. Aklın ve bilimin ön plana çıkması demektir. Reform oldu. Dini alanda yenileşmeler meydana geldi ve artık Rönesans'taki olduğu gibi akıl ve bilim rehberlik ediyordu. Aydınlanma çağı bunların hepsini kapsıyordu. Sonra Avrupa'da sanayi inkılabı çıktı. Sanayi inkılabını hepiniz biliyorsunuz. Neydi sanayi inkılabı? El gücünden makine gücüne geçilmesine biz sanayi inkılabı diyorduk. İyiydi, hoştu ama sanayi inkılabı beraberinde ham madde ve pazar arayışını getirdi. Bu neye sebep oldu? Bu da işte sanayi inkılabı sonrası, yazalım hemen. Sanayi inkılabı sonrası ham madde ve pazar arayışı ortaya çıktı. Bu da sömürgeciliğe sebep oldu. Sömürgecilik dersin başında söyledim. Güçlü devletlerin kendisinden daha güçsüz ama yeraltı ve yerüstü zenginlikleri olan devletlerin bu zenginliklerine el koymasına biz sömürgecilik diyoruz. Hatta biz ne diyoruz? Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerinden biri sömürgeciliktir sevgili öğrencilerim. Sömürgecilik Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkiledi. Niye? Çünkü Osmanlı Devleti e, fabrikaları yoktu. El gücüne dayalı bir sanayisi vardı. E, Avrupa'daki Avrupa'dan Osmanlı'ya gelen mallarla Osmanlı Devleti'nin esnafı mücadele edemez hale geldi. E, Avrupalı devletler yabancı devletlere kapitülasyon verdi. Neydi kapitülasyon? Kapitülasyon, evet, ekonomik ayrıcalıktı kapitülasyon. Ee, bu kapitülasyonlar sonucu yabancı devletler bizim topraklarımıza mal getirdi. Bu malları sattılar. Bizim esnafımız bundan dolayı zarar etti sevgili öğrencilerim. Biz e, ekonomik alanda düşüşe girince Avrupalı devletlerden borç almak zorunda kaldık. Bu borçlarımızı ödeyemedik. Borçlarımızı ödeyemediğimiz için Duyunu Umumiye kuruldu. Duyunu Umumiye söyledik. Ekonomik bağımsızlığımıza terstir. Ekonomik bağımsızlığımızı kaybediyoruz. Yabancı devletler bizim ekonomimize müdahale ediyor Duyunu Umumiye ile. Bizi e, yirminci yüzyıldaki önemli bir diğer olay Fransız İhtilalidir. Fransız İhtilali neyi getirdi? Hamide'yi getirdi. Neydi Hamide? Hürriyet, adalet, milliyetçilik, insan hakları, demokrasi, eşitlik. Bu kavramları getirdi. Bu kavramlarla beraber her millete bir devlet sloganı ortaya çıktı. Her millete bir devlet. Ve bununla beraber Osmanlı'da bulunan azınlıklar isyan etti. İşte bu iki önemli olay yirminci yüzyılda Osmanlı'yı kötü etkiledi. Gittikçe şiddetlenen isyanlar devleti dağılma noktasına getirdi. Devleti dağılmaktan kurtarmak isteyen bazı yönetici ve